Evet, sanırım uzun zamandır planladığım gibi artık görünüşümü değiştirme vakti gelmiştim. Bu kıyafetlerden çok sıkıldım. O yüzden şimdi yaptığım kostümün içine gireceğim. Yeni bir görünüme, yeni bir arkadaşlar hayata çizim atacağım. Kısa bir süre videoyu böldüm. Şu anda videoyu beğenen ve kanala abone olup zil butonundan bildirimleri açan kişilerin ismi ekranda. Sizlerin isminizin ekrana çıkmasını istiyorsanız bunları yapmayı unutmayın. Başta kendim bunu hazır hissetmiyordum ama artık tamamıyla hazırım. Vücudumu bağdaştırdım. Ve 1, 2, 3 arkadaşlar görmüşsünüz artık Fakir Girls 2022 oldum.
Bak Arda, burada kalamam diyorum sana, anlamıyor musun? Gitmem lazım, bu köye taşınacağım. Ama bak bekle, burada neler olacağını bilemezsin. O yüzden benimle birlikte gelmelisin. Hayır, seninle birlikte gelmek istemiyorum. Git başımdan sanım. Örümcek adamım ben artık. Benim sonuçta güçlerim var, tamam mı? Sana ihtiyacım yok. Sen bilirsin. Başına ne gelirse gelsin. Bundan sonra senin yanında olmayacağım.
Yapacak aktivitem olmadığı için evimde kitap okuyordum arkadaşlar ve karşıda gördüğüm duruma bakın. Köye mafyalar geldim. Bu adamları tanıyorum. Bunlar gerçekten çok kötü.
Sizce Minecraft Parodileri şehrinden kaçan o küçük veledi bulabilecek miyiz? Bulacağız tabii ki de, merak etme. Onu bulduktan sonra işini bitireceğiz. Peki efendim, onu yani tutsak etsek daha iyi olmaz mı? Zenginin bütün paralarını, fakirin bütün paralarını alırız. Bu konuda birazcık haklı konuşuyor olabilirsin ama böyle bir şey yapmayacağız. Benim paraya ihtiyacım yok. Benim o çocuğu bulmama, ondan sonra nasıl örümcek adama dönüştüğünü bulmama ihtiyacım var.
Bir dakika arkadaşlar, konuştukları duydunuz mu? Daha demin buraya Arda örümcek adam olduğunu, Minecraft Poleri şehrinden geldiğini ve bu mafyaların onu aradığını falan söylediler. Bir dakika, o küçük çocuğun başı bile adam. Arkadaşlar Arda'ya bu eve gelmesini yazın. Odun eve. Evin dışarıdan görünümü tamamen böyle. Bu eve gelmesini söyleyin arkadaşlar. Hatta ne diyeyim biliyor musunuz? Odundan bungalov ev deyin yorumlarda. Çünkü o küçük çocuğun hayatını burada sadece ben kurtarabilirim. Bunlar kurtaramaz. Silahlarım, ondan sonra lazer silahlarım, mermilerim var.
İki adam 2 saattir bizi kesiyor. Aynen öyle, ben de fark ettim. Gidip sorgulayalım. Tamam gelin bakalım, gidelim sorgulayalım.
Aa, sanırım bu tarafa doğru geliyorlar arkadaşlar. Kapıyı çalacaklar. Hemen aşağı ineyim arkadaşlar. Kapıyı açayım onlara. Evet efendim, buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim sizlere?
Nasıl yardımcı olabilirsin? Ölümden kaçınarak tabii ki de. Geç bakalım salona. Evin içinde arama yapacağım. Ben Amerikanya, İngiltere'den geliyorum.
Tamamdır abi. Buyurun. Tabii ki de geçin. Ben burada fakir tanıştığımıza memnun oldum.
Sen fakir falan değilsin. Manyak mısın nesin, kandıkçı olma. Burada bir şeyler saklıyor musun? Yok gibi gözüküyor. Zaten kilitli kapı. Yukarıya şöyle bir çıkalım. Yukarısı da boş gibi gözüküyor. Arkadaşlar sanırım buradan gidebiliriz. Bu adam masum birisine benziyor. Hem de yoksul zaten. Aynen öyle başkan vallam. Yoksul fakirin teki. Şuna bak. <laughs> Oğlum ya ben senin olsam var ya gider vallahi çöpte yaşardım. Bu evde ne oğlum böyle? Bildiğin ıslak odundan yapmış. Bu ev gerçekten 5 para etmez. Şuna bakın. <laughs> Fakir diye dalga geçin bu adamla yorumlarda. Dalga geçmeyi falan bir kenara bırakın. Yapmamız gereken görevler var. Hadi şapşal herifler gelin benimle.
Yeter baba, arayıp durma. Allah arkadaşlar, örümcek ağları fırlatmaya devam ediyorum. Anlamadığım bir şekilde bunu çözemiyorum. Tamam, babamı şöyle meşgul edeyim arkadaşlar. Mükemmel.
Daha önce buralarda görmedim evladım. Sen kimsin? Neyin nesisin buralardasın? Bir de gördüğün gibi palyaço gibi giyinmişsin. Defol git lan buradan. Vallahi bak bacağını kırarım he.
Yanlış anlama ama ben buraya daha yeni geldim. Ve hiç de gitmeye niyetim yok. O yüzden şimdi hop Benim bacağımı kıramadan örümcek adamla şöyle şeyi boyayayım. <laughs> Mükemmel oldu arkadaşlar vallahi ya. Örümcek adam olmayı çok seviyorum.
Yardım edin, olamaz. Ulan velet, buradan bir çıkayım var ya, senin işini bitireceğim. Sen bekle.
Şimdi arkadaşlar tam karşına sanırım buraya doğru birileri geliyor. Gerçekten de çok korkuyorum. Umarım başım bela değildir.
Kardeşim bir de şuraya gelir misin acaba? Seni bekle, bir şey konuşmamız lazım.
Evet lütfen dışarıya gel.
Tamam hemen geliyorum. Buyurun, ne oldum?
Ne mi oldu kardeşim? Ben çocuğumu kaybettim.
Merak etme fakir, oğlunu bulacağız senin. Ben hemen konuya gireyim. Fakirin oğlu buralardaymış sanırım. En son buralarda görülmüş. Onu bulmamıza yardım eder misin acaba? Ailesi gerçekten üzgün. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Evet sen sanırım buranın yerlisin. Başkana benziyorsun. Onu bulabilirsin değil mi?
Evet sanırım bulabilir. Sana şimdi bir fotoğraf vereceğim. Daha önce o çocuğu gördün mü yoksa görmedim mi bize söylemelisin. Anladın mı? Evet kardeşim, yardım et bize. Al bak kardeşim, fotoğrafı şimdi sana vereceğim. Umarım bize yardım edebilirsin. Çünkü sen buranın başkanısın.
Elimden gelen en iyisi yapacağım, merak etme Kerem komiser.
Bir dakika, sen benim ismimi nereden biliyorsun? Aynen öyle. Onun ismini nereden biliyorsun sen?
Çünkü seni Minecraft Parodileri kanalından tanıyorum. Oradan tanıyorum evet. Umarım yanlış bir şey söylememişimdir.
Hayır söylemedim, merak etme. Al bakayım bak resmi. Bunu gördün mü daha önce?
Bekleyin hemen bir saniye kontrol edeyim arkadaşlar. Kimmiş bu çocuk, şöyle bir bakayım. Aa, bildiğin bana benziyor arkadaşlar bu. Şuna bakın, örümcek adam. Ben kostüm giyiyorum ama arkadaşlar sanırım onun gerçek güçleri var. Gerçekten arkadaşlar büyüleyici bir çocuk.
Ya gördün mü görmedin mi? Bize bunu söylesen daha iyi olmaz mı?
Aynen kardeşim. Ne olursun.
Sanırım görmedim. Arkadaşlar buyurun içeriye geçin.
Tamam geçelim. Fakir sen de ilerle. Oo, bu ev gerçekten güzelmiş.
Ben yukarı kata bakacağım fakir, gelsene.
Yok ya, ben burada havalar daha iyiyim. Ay kitaplar falan da var burada. Çok büyüleyici bir evim var gerçekten. Aynen ama benim çocuğumu bulmam lazım. Çocuğumu çok özledim kardeşim. Merak etme fakir, sana söz veriyorum. Çocuğu nerede bulacağız? Gerçekten o bizim biricik oğlumuz. Ya onu bulamazsak ya ölürsem. Merak etme, kötü düşünmem. Öyle bir şey olmayacak. O çocuk biraz akıllı, senden daha da akıllı hem de. Değil mi?
Evet öyle. Arkadaşlar birazcık çok heyecanlandım vallahi ya. Of, sanırım heyecanımı atamayacağım. Ben lavaboya gitmem lazım.
Herkes şimdi beni dinlesin, kulaklarını dört açsın. O çocuğu bulacaksınız, o köyden de çıkmayacaklar. Anladın mı? Hepsini, zengini, fakiri, Kerem komiseri, fakirim. Dediğim gibi onları yakalayacaksınız. Hepinize şimdi birer tane silah vereceğim. Ondan sonra pompalı tüfekler. Herkes alsın bakalım şuradan. Hepinize de şimdi birer tane tabanca vereceğim. Bunları güzel. Ondan sonra profesyonel şekilde kullanmalısınız. Eğer yakalanırsanız şirketimiz hakkında hiçbir şekilde yorum yapmayacaksınız. Anlaşıldı mı? Söylediklerimi tekrarlamama gerek var mı? Yok efendim, anlaşıldı, merak etmeyin. Merak etmeyin efendim. Konuşursak ne olacağını biliyoruz. Ne olacak lan? Ailemizi yakalarlar oğlum, manyak mısın? Ha, doğru lan doğru, sakın konuşma ha. Ben zaten konuşmam. Sana söyledim. Tamam tamam, özür dilerim. Şöyle son kalan silahların hepsini de buraya ortaya doğru atıyorum. Almayan kalmasın. Bana bir saat içinde bu çocuğu getireceksiniz. Anlaşıldı mı? Sanırım her şey anlaşıldı. Güzel. Kimse seni çıkartmadı. Sen arka tarafı kontrol etmekle başla. Tamamdır başkanım.
Ah, arkadaşlar sanırım birisi buraya doğru gidiyor. Tamam 1, 2, 3. Tamamdır. Sanırım bu şekilde beni görmez Adam.
Sanırım burada kimse yok gibi gözüküyor. Neyse yoluma doğru ilerleyeyim bakalım. Lan burada değişik bir koku var. Neyse ya başka bir şey kokuyordur herhalde. Örümcek ağ kokusu aldım burada.
Allah kahretsin arkadaşlar. Az kalsın yakalıyorduk vallahi. Lan bir şey oluyor. Aa, yere düştüm. Olamaz.
Lan ses geldi buradan.
Şu işleri bu kadar daha önce hiç karmaşıklaşamazdım. Sanırım yakalandım.
Sen hareket etme, ellerini kaldır.
Tamam abi, kaldırıyorum.
Eğer ki kaçmaya çalışırsan elimdeki pompalı silahla birlikte seni vururum. Anlaştık mı çocuk?
Tamam değil, anlaştık abi, merak etme. Hiçbir şekilde kaçmaya çalışmayacağım. Yemin ediyorum ama lütfen beni vurma.
Neredeyi buldum? Bir dakika. Onun etrafında silah doğrultan birisi var. Şöyle nişan almalıyım, dikkatli olmalıyım. Al, al bakalım, al bakalım sana böyle. İşini bitirdim. Arda iyi misin? Başına kötü bir şey gelmedi değil mi?
Aa, Kerem komiser.
Kerem komiser tabii ya. Gel benimle birlikte. Şimdi seni babana götüreceğim. Dikkatli olmalıyız.
Tamam Kerem komiser ama oradan gitmeliyiz. Onlar da oradan geldi. Onlar...
Adam oradan geldi. Ne diyorsun sen?
Öyle diyorum. Doğru duydun beni. Lan sen ne yapıyorsun? Ver o çocuğu bize.
Ayaksi bir saniye. Önümü kestiler. Kaçmak da bir yere kadarmış değil mi? Merak etme hiçbir şey olmayacak sana. Hiçbir yere kaçtığımız falan yok. Buradayız işte, karşınızdayız.
Evet buradayız. Neden beni peşindesiniz bilmiyorum. Her şeyden beni takip ediyorsunuz. Sen üvey babanın adamlarısın değil mi? Onlardan biri mi Kerem komiser? Sanırım
Büyük ihtimalle öyle. Evet Arda'm. Onlar üvey babanın adamları. <laughs> Üvey baba mı dedin? Biz başkası için çalışıyoruz. Üvey baba için değil. Senin DNA'nı çalmak için buradayız. Üvey baba seni o sahiplenip kaçırmak, onun yani babası olmak istiyor senin. Biraz takıntılı birisi. Ama ben ikinizi de öldürmek istiyorum. Alın bakalım. Şöyle DNA'sını çalalım bakalım arkadaşlar. İkisinin içine alalım. Mükemmel, güzel. Bu iksiri satıp ondan sonra daha fazlasını yani kullanmayıp zengin olacağım. Milyoner olacağım. Ve şirketin başına geçeceğim.
Ki biz patron, bizim karımız ne buradan? Aynen öyle, bizim karımız ne? %1 ya da %2 falan mı? Seni o kadar koruyorum.
Merak etmeyin, ben zengin milyoner, trilyoner, katrilyoner olursam sizler de milyoner olacaksınız. Ama kilyoner ve katrilyoner, trilyoner, satrilyoner hepsi ben olacağım. Siz bana onların cesetlerini getirirken ben burada onlar için ufak bir mezar hazırlayacağım. Tamamdır, birini buraya koyacağım. Birini de nereye koysam karşısında koyayım arkadaşlar. Karşısında uyusun valla. <laughs> Şöyle altlarını kazalım. Ondan sonra onları mezara koyalım. Çocuklar getirin bakalım onları.
Merak etme patron, getiriyoruz. Peki sen şirket başkanı ne zaman konuşacaksın?
Merak etmeyin, en yakın zamanda. Onun da karşısında bir çıkayım var ya, o pompalı tüfeğe dayayacağım, şirketin başına ben geçeceğim, Muzaffer'i öldüreceğim. Bakalım arkadaşlar, herkes arabalarını bilsin. Artık buradan tüyme vakti. BF şirketi sizleri bekler.
Arkadaşlar merhaba, sabah oldu. Şimdi dışarıya çıktım bir gezinti için. Kerem komiserden falan haber de alamadım. Umarım arkadaşlar kötü bir şey gelmiştir başına. Ha? Bir dakika. Burada değişik yerlerde kanlar var. Lan ne olmuş burada böyle? <gasps> Kerem komiser.
Arda! Olamaz arkadaşlar, başlarına çok kötü bir şey gelmiş. Ölmüşler. Arkadaşlar böyle bir şey kim yapmış olabilir? Burada bir not da var. Olamaz. Bu notu açamam arkadaşlar. Sanırım burada değişik bir not yazılmış olabilir. Kimin yazdığını bilmiyorum. Gidip arkadaşlar zengin fakire Mira'ya haber vermem lazım.
<laughs> Bunu oğluma kim yaptıysa onu bulacağım abicim. Merak etme. Merak etme fakir. Onu bulacağız. Değil mi? Fakir misin adında?
Evet, benim adım da fakir ama giysilerimden dolayı birazcık beni dışlamayın. Yoksul birisiyim. Neyse, onları kapatsam şöyle. Evet, aslına bakarsanız böyle daha iyi oldum. Size söz veriyorum, bunu kim yaptıysa bulacağım. Ayrıca bir tane burada not var. Hemen arkadaşlar şu notu sizlere okuyacağım. Ne kadar kaçarsan kaç, virgül, illi bir gün elbet ölüm seni yakalar. Her şeyi bir kenara bırak, bizden korkak. Tire BF Company. Galiba burada Bad Friends Company demek istemişler. Yani kötü arkadaşlar.
Olamaz, kötü arkadaşlar mı? Bu adamlara çatmamalıydım fakir. Sen ne yaptın bunlara?
Hiçbir şey yapmadım abicim. Ama bundan sonra onlar benden korksunlar.
Tamam kardeşim, sakin ol, dur sakin ol. Sana sarılayım ben, gel bakayım. Ağlama sakın, yüzünü yukarıda tut. Hiç kimseye ama hiç kimseye sinirli davranmamalısın. Sana söz veriyorum, bunları yapan kişiler geri kalan sürelerini hapiste geçirecekler.
Umarım öyle olur abicim.
Umarım öyle olur gerçekten fakir kim.
Fakir iki mi? <laughs> Garip bir nick verdin bana da, neyse. Arkadaşlar şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çıktım. Soldaki videoya tıklam, sağdaki videoya tıklam. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkladınız mı? Bakın buradaki adam hala duruyor burada. Dedeciğim nasılsın ya, iyi misin?
Oğlum bunu çıkar la buradan.
Tamam çıkartıyorum. Solda sağda çıkan ve tıklayıp oradan da kırmızı bildirimler için fakir arkadaşlar sizlere iyi günler diler. Hoşçakalın diler ve kanalımıza abone olup bildirim açıp tüm işaretleyin. Videolardan haberdar olun. Bay bay.